Boyut ve bazı yapısal özellikleri nedeniyle gezegenimizin kardeşi veya ikizi olarak adlandırılan, birçok yönden dünyadan farklı özellikler de sergileyen ve günü yılından uzun olan parıltılı Venüs gezegeninde bir gün yaklaşık iki yüz kırk üç dünya günü, bir yıl ise yaklaşık iki yüz yirmi beş dünya günü sürüyor. Bu cümle aşağıdakilerin hangisinde verilen cümlelerin birleşmesiyle oluşmuştur? Evet, A seçeneğidir arkadaşlar. Bakın, Venüs boyut ve bazı yapısal özellikleri nedeniyle gezegenimizin kardeşi veya ikizi olarak adlandırılıyor. Burada ne diyordu? Boyut ve bazı yapısal özellikleri nedeniyle gezegenimizin kardeşi veya ikizi olarak adlandırılan. Birçok yönden Venüs, dünyadan farklı özellikler de sergiliyor. Bakın burada ne diyor? Birçok yönden dünyadan farklı özellikler de sergileyen. Devam ettiğimizde günü yılından uzun olan bu parıltılı gezegende. Günü yılından uzun olan bu parıltılı gezegen Venüs gezegeninden şeklinde söylemiş. Bir gün yaklaşık iki yüz kırk üç dünya günü. Bakın bir gün yaklaşık iki yüz kırk üç dünya günü. Bir yıl ise yaklaşık iki yüz yirmi beş dünya günü. Bir yıl ise yaklaşık iki yüz yirmi beş dünya günü sürüyor. Evet arkadaşlar, bu iki cümlenin birleşmesiyle bu parça oluşmuş. O halde doğru yanıt A seçeneğidir.